Hepinize merhaba motoseverler. Boraloji kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Bugün size yemek sepeti e, hakkında bir video çekeceğim. E, hani kazançları vesaire e, nedir? İşte ne kadar kazandırıyor? İşte siz girdiğinizde nasıl iş koşulları, özellikle neler, bunları bunlardan bahsedeceğim en detaylı şekilde. Yani eğer bütün her şeyi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer bahsetmediğim veya sizin de merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara aşağı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi size öncelikle neden motorda olmadığımı göstermek istiyorum. Çünkü yeni motoru aldım arkadaşlar. Manyak bir şey. Bu kadar hızlı giden bir motor görmemişsinizdir. Şimdi arkadaşlar o ana geldik. İşte yeni motorum.
Bruh. Ölmek istiyorum. Sa- saçmalama.
İşte Kubo Bluebird. Arkadaşlar tabii ki de <laughs> yeni motorum, fakat bunu kuryelik için aldım. Yani şu an bununla motovlog çekmeyeceğim. Sadece yemek sepetini çekmek için şu an kullanıyorum. Ve yeni motorumun stoğunu beklediğim için arkadaşlar bununla şu an video çekeceğim yemek sepetini. Bakalım şimdi inşallah sıkıntı çıkarmaz. ellilik scooter ama artık e, gittiği kadar, yani yeterli en azından kuryelik için diye düşünüyorum. Yani beni kesiyor. O kadar da kötü değil. Tabii ki de bir Mondial Drift L kadar olmasa bile yani onun özlemini çekmeye başladım şu an bu motoru aldıktan <laughs> sonra. Arkadaşlar şimdi şöyle bir göstereyim ben size motoru. Ya bununla ilgili video çekmemi isteyen olursa çekebilirim belki, motor hakkında merak edenler falan varsa. Yani ellilik motor, yazlık motor, iş yapılabilir. Şu an e, sepet daha vermedikleri için, çünkü sepet sıkıntısı var. E, şu an bu şekilde yapıyorum. Küçük sepet aldım. Kahve çantası diye geçiyor bu. Bu şekilde izin veriyorlar sepet alana kadar ama büyük sepet aldığımda onu takabilirim belki. Ya da böyle devam ediliyorsa belki böyle de edebilirim. Yani o zorunlu mu, onun ayrımını henüz bilmiyorum. Sorarım o şey yemek sepetine. Onu da yorumlara yazarım mümkün olduğunca. Büyük sepet gerekiyor mu yoksa bu şekilde de devam ediliyor mu diye. Ama ben bu şekilde yapmayı şu an tercih ediyorum. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Ben zaten telefonda yaptığım bütün işlemlerin hepsini yukarıda ekstra ekran olarak paylaşmaya çalışacağım sizle. Arkadaşlar şimdi ben vardiyamı seçeyim. Bir gidelim, vardiyamı başlatayım. Ondan sonra detaylı bir şekilde her şeyi anlatacağım. Ben yine şu vardiya kısmını, seçme kısmını anlatayım. Ee, şu an yukarıda gördüğünüz gibi bir ekran karşılayacak sizi. Kameradakini çok şey yapmayın, ben yukarı koyacağım zaten. Hani isterseniz günlük, isterseniz şu an mesela ben günlük seçiyorum. İsterseniz bir haftasını komple önceden alabilirsiniz ya da seçebilirsiniz önceden vardiyanızı. Ya da direkt o gün de başlayabilirsiniz. Mesela şu an e, şu andan itibaren yirmi iki dakika boyunca çalışabileceğim anlamına geliyor bu şuradaki şey. Ve birçok bölgede istediğiniz yerde istediğiniz gün çalışabilirsiniz. Ben filtrelerden bugün konağı seçeceğim. Konak, konak S P.
Konağı seçtim arkadaşlar. E, vardiyanızı tabii ki vardiya içinde uzatabiliyorsunuz yarımşar saatler olmak üzere. Evet, bunu seçtiğiniz zaman burada çalışma saatini ayırtmamızı istiyor. Bu saati ayırttığınız zaman şu andan itibaren başlarsanız eğer, e, hemen beş on dakika içinde, e, alana doğru gitmeniz lazım. Zaten depolarla ve, e, işletme yerleriyle çalışıyorsunuz. Çıkacaktır. Şimdi bu tabii bütün sayfaları anlatacağım size daha detaylı bir şekilde. Ve ücretlerinden de konuşacağız. Biraz sistem değişmiş. Öncekine alışmıştım ben. Sistem bayağı değişmiş şu an. Şimdi bize burada bir harita çıkması lazım gideceğimiz depoya doğru. Da, vardiyanızı daha önceden alırsanız arkadaşlar yarım saat önce bu harita çıkmış olacaktır. Ama eğer şu an alırsanız eğer vardiyanızı beş on dakika içinde gitmeniz lazım. Yoksa vardiyaya geç kaldı olarak işler sistem sizi ve bunun için ceza yersiniz. O yüzden ya önceden seçin ya da depoların yerlerini biliyorsanız arkadaşlar, eğer hemen iş yapacaksanız ona göre deponun yanına gidip vardiyanızı seçin. Oo. Hadi şimdi bir deponun oraya gidelim. Çünkü depodan başlıyoruz arkadaşlar. Yakınında olmanız lazım ki sizi vardiyayı başlatabilsin. Başladıktan sonra zaten artık bir daha depoda durmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok uzağa atabiliyor zaten ama hani ya ben şahsen geri dönmüyorum. Çok uzağa attım, böyle on on beş kilometre uzağa attım mı oralarda takılıyorum. Oralardaki yani kırmızı noktalarda takılıyorum. Onların hepsini anlatacağım zaten. Arkadaşlarım şimdi vardiyaya geldim. Vardiya şimdi başlat diyorsunuz. Şu an bölgedeyim. Sizden bir tane yüz kimliği selfie'si istiyor her seferinde. Arkadaşlar şimdi siparişimizi aldık. Yola koyulduk. Gidiyoruz siparişe doğru. Şimdi ilk önce arkadaşlar en temelden başlamak istiyorum. Fiyat, yani e, alacağınız maaş. Trendyol'la göre kıyaslayamayacağım. Çünkü Trendyol'un koşullarını bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece yemek sepetini anlatacağım size. Zaten sitesinde de e, girerseniz görürsünüz. otuz iki T L paket başına fiyat veriyor. Bu iyi bir rakam mı derseniz evet, bence kötü bir rakam değil, gayet iyi bir rakam. E, yani Trendyol'a işte kıyaslanırsa aslında hemen hemen yani yakın rakamlar, yakın maaşlar alabilirsiniz. Tabii ki de bu e, sitelerinde gördüğünüz, reklamlarda gördüğünüz yemek sepetinde işte atıyorum ayda otuz beş bine kadar varan e, maaşlarıyla falan işte ya da kırk bine atıyorum. Yani herhalde otuz beş gibi bir, bir şeydi bu zamanlarda. Size sunduğu bu vaat arkadaşlar, bu sizin hayatsız olmanızla alakalı bir durum. Yani eğer siz günde on, on iki, on bile değil, on iki saat çalışırsanız eğer bu rakamı, on iki saat üstü bu arada yani. on iki saat üstü çalışırsanız bu rakamı ancak elde edebilirsiniz. Trendyol'da da bu, bu şekilde zaten. Full time'a veya başka bir asgari ücretle çalışabileceğiniz gayet güzel bir iş yani arkadaşlar bu. Bu fiyata yani. Bu asgari ücretten kat kat daha fazla alırsınız yani part time'a bile yani. Paket ileride, tamam. Ya zaten sistemi çok güzel. Ben Yemek Sepeti'nin e, şimdi fiyatından çok daha çok rahatlığını beğeniyorum arkadaşlar. Geçelim şöyle. Ha. Düz. Şimdi. ellilikle de fenayız arkadaşlar. Baksana.
Fenayız hocam.
Fuck me. I'm sweating, man.
Şimdi Allah Allah. Ee, yani telefon tutucu almam lazım arkadaşlar bir tane. Buna da nasıl bir şey olur bilmiyorum ki. Eskisini kullanıyorum, buraya astım. Buradan da artık olduğu kadar yapacağız idarelik. Yani bu arada moto, yani kuryelikte arkadaşlar telefonunuz zarar görüyor ya. Yani her türlü bir boklar çıkıyor. Bakalım ileriden sağa. Siz hesaplarsanız yani ortalama altı saatte arkadaşlar, eğer güzel atarsanız, yani öyle çok lay lay lom atmazsanız on beş yirmi tane atarsınız arkadaşlar. Yani buradan hesaplayarak siz kendinize ortalama bir maaş çıkartabilirsiniz. Zaten diğer ek ücretleri de var, onları da anlatacağım. Her kilometre başına yetmiş kuruş veriyor arkadaşlar. Önceden böyle değildi, değişti yakın bir zamanda. Daha mı iyi oldu derseniz onu tam bilmiyorum. Ama tabii ki bu gittiğiniz pakete gittiğiniz kilometre, e, pakete aldığınız kilometre değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Bundan emin değilim. Neden derseniz, çünkü birazdan size göstereceğim uygulama üzerinden mesela ben altmış kilometre yapıyorsam eğer bir gün içinde otuz kilometresi uygulamaya yansıyor. otuz kilometresi uygulamaya yansıdığı için demek ki yarısını veya atıyorum pa-, e, paketi almaya gittiğim süreyi hesaplamıyor demek olduğunu düşündüm ben. Bu, bu çıkarımı çıkardım yani. Kilometre başına da yetmiş kuruş veriyor. Hesapladığınız zaman hani en azından benzininiz, e, çıkıyor gibi. Yani en azından yanında tuzu oluyor, bir şey oluyor. O da ekstra bir kazanç sunuyor size. Haftalık olarak attığınız paket başına para veriyor arkadaşlar. Bu arada şu pakete geldik. Şu paketi atayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam edelim. Çünkü heyecanlanıyorum paket atarken arkadaşlar. Yani paket yani arkadaşlar.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Neyse. Yani, e, arkadaşlar hani dediğim gibi, yani bu tabii ki bu çal-, çalışma saatinizin fazla olmasıyla ilgili. Çünkü ne kadar çalışırsanız o kadar paket atarsınız neticede. O kadar da çok para kazanırsınız. Aslında bu sistem sizi daha çok çalıştırıp daha çok para kazandırmaya yönlendiriyor. Ama, e, bu sistemin hani öğrencilere de çok uygun olduğunu göstermek. Yani aslında tam bir öğrenci işi diyebilirim bu yemek sepeti. Yani Trendyol'da da nasıl işliyor? Orada da vardiya seçimleri rahat galiba diyebiliyorum ama sepetinde de çok rahat arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Yani, e, istediğiniz vardiya istediğiniz zaman seçebiliyorsunuz ve istediğiniz yerde. Yani sadece seçtiğiniz vardiyada, e, çalışmak zorundasınız. Yani seçtiyseniz eğer o vardiyayı ve rezerve ettiyseniz arkadaşlar, o saatte çalışmazsanız hani ilkinde bir şey olmaz ama ikinci, üçüncüsünde atıyorum, e, biraz askıya alınır hesabınız. Bunu da çok tekrarlarsanız artık sorun yaşayabilirsiniz tabii ki ama belli bir süreye kadar bir sıkıntı olmuyor eğer iptallerde veya gitmemekte. Aynı şey bu sipariş iptallerinde de geçerli. Yani çok fazla paket üstünüze reddederseniz yine askıya alınabilirsiniz hesabınız. Ama onun dışında hani bir şey olmuyor.
Ve istediğiniz kadar mesela atıyorum ben üç hafta çalıştım, bir hafta çalışmak istemiyorum diyelim. O, o bir hafta çalışmak istemeyebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi siz ayarlıyorsunuz, siz çekiyorsunuz, siz seçiyorsunuz vardiya saatlerini. Yani günlük seçerseniz atıyorum yarın bile çalışmayabilirsiniz. Mesela yarın yağmur olduğunu gördünüz, çalışmazsınız yani. Bunda herhangi bir şey yok. Bu yüzden Yemek Sepeti bu şey konusunda gayet iyi arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki öğrencilikte part time olarak sadece dört saat bile çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört saat part time'dan bile az oluyor yani. Gayet iyi bir oran. Hani ona göre kazanırsınız tabii ki ama yine de hiç yoktan harçlık çıkar cebinizde arkadaşlar. Tabii ki bunlar hepsi e, kendi motorunuz ve esnaf kurye olmanız şartıyla söylüyorum. Bunu altını dikkatle çiziyorum. Yani motor veriyorlar mı onun hakkında bir bilgim yok. Eğer motorlu bir yerde çalışırsanız tabii ki daha az maaş alırsınız. Çünkü bunlar esnaf kurye ve şirketi olan kuryeciler için verilen maaşların fiyatlarıdır. Evet, bu paketi de attık. Şimdi arkadaşlar, kısacası ortalama olarak e, part time'da yani eğer altı saat falan çalışırsanız on on beş bin kazanırsınız. Belki on beş bin ortalama olabilir. O civarlarda. Yani çok değişken. Yani saatinize göre hepsi. Bir günde izin yaparsınız atıyorum. O fiyatlarda kazanırsınız. Yani asgari ücretin iki katı falan oluyor hemen hemen. E, bunun giderleri, benzini ve şirket masrafları da var. Çok büyük şeyler değil aslında ve genç girişimcilikten de faydalanıyorsanız eğer vergi hemen hemen az gelir zaten. Bağkur da ödemezsiniz bir sene boyunca. üç senede vergiden muaf olursunuz. Yani K D V hariç bütün vergilerden muaf oluyorsunuz genç girişimcide. O, yani zaten muhasebe dediğiniz ortalama olarak beş yüz lira gibi bir civarda. Ee, onu ödersiniz. İşte K D V'de atıyorum ortalama, tabii kazandığınız şeye göre değişiyor atıyorum. altı yüz falan geliyorsa atıyorum part time'da, full time'da daha fazla gelir yani bin lirayı üstü bulabilir yani. Ya tabii ki dediğim gibi yani bu kazandığınız fiyata falan göre değişir hepsi. No on iki aynen. Paket atması da çok kolay arkadaşlar. Zaten yani bir kurumsal yemek sepeti gibi yerlerde çalışıyorsanız eğer, aynen burası. Paket atması kolay. Zaten hepsi bütün otomatik olarak sistem yapıyor arkadaşlar. Yani sizin yaptığınız çok bir şey yok. Bayağı basit. Konumu açıyorsunuz, gidiyorsunuz, paketini alıyorsunuz, götürüyorsunuz tekrardan. Yani bir olayı yok. Şimdi bakalım, geldik. Şimdi burayı da göstereyim arkadaşlar. İşte paketi aldım ben, geldim zaten. Kullanıcının zaten direkt adresi yazıyor, şeyleri yazıyor. Ee, buradan direkt bakıp gidiyorsunuz. İşte eşleştiriyorsunuz adresi. Bununla ilgili daha detaylı bir video isterseniz isterseniz çekebilirim. Hani adrese nasıl gidilir vesaire gibi. Bilmiyorum, hani belki bilmek isteyen, öğrenmek isteyen olabilir. Paketimizi bırakalım arkadaşlar. Şimdi neymiş? onuncu daire kat dört. No on iki. Evet, bakın No on iki burada. onuncu daire ve dördüncü katmış. ona basıyorum. Ara diyoruz. Açıldı. Yani müşteriye ulaşamazsınız tabii ki, onların da çaresi hepsi var arkadaşlar. Evet, dördüncü kata çıkacağız. Asansör yok.
One hour later.
Uy. Ne? Sağ olun, buyurun. Rica ederim, iyi günler dilerim. Sonra arkadaşlar kullanıcıya ulaştım diyorsunuz işte. Buradan teslim teslim aldığını onayla diyorsunuz. Tamamdır. Sonra yeni sipariş geliyor. İsterseniz siz de kabul edebilirsiniz. İsterseniz buradan. Hay. Dört kat çıkınca arkadaşlar böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar önemli kısım burası aslında. Ee, gününüzü baktığınız zaman bakın burada bugün var dediğim zaten attığım anlık olarak siparişleri görebiliyorum. Attığım paket sayısını ve gittiğim kilometre mesafesini. Yani ben bundan zaten daha fazla kilometre yaptım şu an. Muhtemelen bu yarısını falan gösteriyordu. Yani ben altı yedi şey yedi sekiz yap, kilometre yaptıysam dört buçuk işte ya da biraz daha işte azını gösteriyor arkadaşlar. İşte burada gittiğiniz mesafe bakın burada paket başına gösteriyor aslında. Ayrıca şeyden bahsetmeyi unutmayın. Buraya ayrıca ek olarak eğer bahşiş attılarsa onu unutmayı unuttum söylemeyi. Bahşiş attılarsa buraya bahşişleriniz de geliyor elektronik. O zaten direkt maaşınıza yatıyor arkadaşlar. İşte siparişler sayfam var arkadaşlar. Buradan direkt bakıyorsunuz, gideceğiniz adresi görüyorsunuz, gidiyorsunuz. Oradan sipariş alıp sonra müşteriye götürüyorsunuz. Buradan işte arkadaşlar dediğim gibi işte siparişi otomatik kabul et işaretlerseniz direkt kabul eder. Etmezseniz de kabul et ve e, reddet seçeneği çıkar. Reddederseniz işte belli bir süre sonra e, askıya alınabilirsiniz. Yani çok fazla reddetmemek lazım. üç kereden fazla. İşte vardiyanızı isterseniz yarım saat uzatabilirsiniz. Mesela atıyorum beşte bitiyor benim vardiyam. üç saat on altı dakika yapacakmışım toplam bugün. Onu isterseniz yarımşar saat uzatabilirsiniz. Öyle öyle sürekli ama her uzattığınızda tekrar açmanız lazım bu tiki. Bir de burada yarım saatlik molanız var. Onu kullanabilirsiniz. Yani sistemi çok güzel arkadaşlar. Yani işte görevleriniz falan da var. Hani ekstra ücret de verebiliyorlar. İşte ne bileyim on iki saat üstü çalışırsanız ekstra şu kadar para atıyorum. Mesela günlük on saat çalışırsanız neymiş? iki yüz elli lira falan veriyor gibi bazı ekstra görevler var bu anlattıklarım dışında. Ama o zaman da hani çok fazla çalışmış oluyorsunuz. Ee, o sizin tercihiniz. Yani şu an olduğumuz yere gidelim. Tamam. Ekran kaydını da kapatalım. Evet, şimdi hedefe doğru gidiyoruz. Hop buradan. Ya ellilikle oluyor arkadaşlar, yani hani olmaz diyenler varsa
Fuck you, man! Fuck you!
bence gayet oluyor. Baksanıza arkada, arkada kaç tane çanta var? İki tane sepet taktım. Üstüne ben de varım. Hatta bunun yanına artçı bile alırım yani.
Şöyle önüne park edelim. Sipariş yoğunluğundan bahsedeyim sizlere. Yani sipariş yoğunluğu gün içinde çok değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Yani akşamları sipariş olduğunu vurguluyor. Sipariş akşamları da hiç çalışmadım. Hani ona göre kıyaslayamıyorum sabahı ve öğleni. Ama yani yine öğlen ve sabahta sipariş akıyor. Yani sonuçta bir saatte atabileceğiniz paket sayısı ortalama bellidir yani. Çok şanslı olmanız lazım çok yüksek bir paket sayısına ulaşabilmek için. O da öyle bir şey zaten arkadaşlar, gerek yok yani. Hani bir saatte maksimum ortalama olarak hani beş şey dört beş atarsınız, daha fazla atan vardır illaki ama o illa şans yani, şans oluyor. Paketlerin yakınlığına vesaire göre değişiyor zaten. Yani maksimum atacağınız rakam ortalama üç falandır yani, ikidir, üçtür. Ha, tabii ki bir attığınızda olur, iki attığınızda olur. Bunlar çok değişkenlik gösteriyor. Tabii Trendyol'da gibi veya atıyorum başka firmalardaki paket yoğunluğunu bilemem arkadaşlar ama burada ortalama saat başı attığınız paket sayısı iki ya da üçtür yani. O civarda ortalama. Yeri gelir iki olur yine. Yeri gelir dört olur, beş olur. Değişir o yani. Gideceğiniz sürede normal sakince gidin. Hızlı atmanın yani öyle büyük bir faydası yok. Canınıza mal olur. Dikkat etmeniz lazım. Kaskınızı, ekipmanlarınızı takın. Benim gibi sürmeyin yani bu şekilde. Abi motor gitmiyor abi. Ne yapayım? Fazla da basmak istemiyorum rodajda arkadaşlar. Bir saniye, tamam. Lan yanlış girdik ya. Ulan yanlış girdirdi adam bize ya. Neyse. Ya kısacası abi hafif bir dediklerimi şöyle bir toparlayayım arkadaşlar, özetleyeyim. Yani vardiya saatleri gayet esnek. İstediğiniz gibi seçip istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Paket sayısı normal, yani atıyor arkadaşlar. Öyle kötü bir şey yok. Arada dinlendiğinizde hep zaten çok atmasa çok da iyi değil eğer full hep para kazanmak istemiyorsanız yani. Çünkü bazen öyle bir atıyor ki bazı sistemler gördüm ben. Getirin sistemleri şu an düzelmiş olabilir tabii ki. Paket üstüne paket atıyor arkadaşlar. Bu sefer de ne oluyor biliyor musunuz? Ee, paket üstüne paket attığınız zaman bir önceki, yani üstünüze paket varken yeni paketi göremiyorsunuz. Ve bu sefer de yeni, yani üstünüze olan paketi ne kadar sürede götüreceğinizi bilemiyorsunuz. Yani ona göre yavaş veya hızlı süremiyorsunuz. Zaten hızlı sürmemeniz lazım. Bir de atıyor anasını satayım. Ee, yani kırk dakika paket bekliyor, diğer paketini götüreceğine paketler birikiyor üstünüze arkadaşlar yani. Bu da iyi bir şey değil o kadar çok paket atması yani. Hayır ben hızlı atarım bilmem ne dersiniz ama hani herkes öyle olmadığı için bazıları keyfi, bazıları part time, bazıları öylesine ya da öğrenmek için, hani diyelim ki yeni başladınız yani böyle bir durumla karşılaşıyorsunuz, yine kötü bir şey yani.
Şimdi bakalım bu nerede devam. Yani çok paketin de kötü yanları oluyor. Vallahi arkadaşlar bu video biraz e, elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Detaylı oluyor gibi. Kafanız karışıyor olabilir. Yorumlara tekrardan bunu yazın anlamadığınız yeri. Ben tekrar ederim. Ay çok tatlısın sen fıstık. Evet. Böyle bakmaktan artık kafam döndü ya. Nevrim döndü arkadaşlar. Şöyle sağa dönelim. Mesela arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bakın sipariş atmadı. Bakalım aynı hala kayıtta. Sipariş atmadı arkadaşlar. İşte mesela şu an bu durumda hani dolaşmanız lazım. Bakın burada kırmızı noktalar var. Hani yoğun bölgeleri gösteriyor. Buralara doğru gidebilirsiniz. Sürekli hareket halinde olursanız hani üstünüze paket atma olasılığı daha çok yükselir. Ama sonuçta atıyorum mesela burada başladığınız bir yerde ha bu sizi buralara atıyorsa buralarda kalın. Yani buradaki kırmızı işaretlere doğru gidin. Yani kırmızı bölgelere doğru gidin ki sonuçta geri dönersiniz. Bir de menzilini yakacaksınız. Yani yolda tabii atabilir yine size de. Ama daha çok kırmızı bölgelerin orada durmaya çalışın. Zaten bir kere depoya gittikten sonra bir daha orada kalmanıza gerek yok. Sadece orası başlangıç noktanız arkadaşlar. Orada başlıyorsunuz. Vardiyanızı açıyorsunuz. Ondan sonra serbestsiniz. Size paket nereye atarsa oraya gidiyorsunuz. Kırmızı bölgelerde durursanız hani yani daha yoğun çıktığını gösteriyor paketlerin. Burada durursanız size illaki paketten sonra hemen paket atar yani. Şimdi biz şöyle kırmızı alana doğru gidelim arkadaşlar. Neredeymiş? Bu taraftan gideceğiz. Tamam. İleriden sağa doğru kayalım biz. Yemek sepetinde bisiklet, araba ve yaya olarak da çalışma seçenekleri var. Fakat şu an İzmir'de yok diye biliyorum. Yani şu an zaten çalışan da yok İzmir'de bu şekilde. Ama diğer şehirlerde var mıdır? Veya atıyorum bu sadece yurt dışında mı şu an için geçerlidir? Ona dair de herhangi bir şey bilmiyorum. Ama hani ileride böyle bir şey gelirse gayet de süper olur ve çalışılır yani. Tam bisikletle paket atmak bayağı karlı ve güzel olur yani. Ha bir de şeye değineyim. Ee, küçük çanta büyük çanta olayı var. Onu da belirteyim yani atlamayayım. Ee, küçük çanta seçtiğiniz zaman damacana düşmüyor. Büyük çanta seçerseniz damacana düşüyor. Damacana taşımak istiyorsanız onu da işaretleyebilirsiniz. İstemiyorsanız e, işaretlemek zorunda değilsiniz. Hani zaten damacana falan düşerse üstünüze e, destek hattına iptal ettirebilirsiniz. Üstünüzden paketi aldırabilirsiniz yani. Trendyol dediğim gibi öyle kıyaslayamıyorum ama Getir'e kıyaslayabilirim arkadaşlar. Getir'in sisteminde daha önce çalıştım. Yani e, Getir'in sistemi o zamanlar çalıştığım dönemler çok kötüydü arkadaşlar. Yani ona kıyasla çok iyi diyebilirim. Cennet gibi istediğiniz kadar çalışabiliyorsunuz. Getir'de yani resmen harbiden kölesiniz. Yani <laughs> burada da kölesiniz arkadaşlar. Yani en azından daha rahat bir kölesiniz yani.
En azından rahat rahat paket atabiliyorsunuz. Hiç yoktan rahatsınız. Yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Unuttuğum bir şey olabilir, illaki olabilir. Ya da sizin soracağınız çok spesifik konular olabilir. Altta yorumlarda onları belirtin arkadaşlar ki cevap verebileyim. Yemeksepeti hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, motor konusuna gelirsek eğer, Allah. Hah. Motor konusuna gelecek olursak arkadaşlar, şu an dediğim gibi stok bekliyorum. Bu kuryelik için yapacağım bir motosiklet olarak aldım. Yeni motosikletin videosu geldiği zaman onu da sizlerle paylaşacağım. Ve yeni motorla çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum ama inşallah hayırlısıyla alırım. Güzel videolar çekerim arkadaşlar. Herkesin beğeneceği, zevkli ve heyecanlı veya bilgi içerikli gezme videoları, bir sürü şey çekebilirim. Yani dediğim gibi sizin de eğer benim çekmemi istediğiniz videolar var ise bunu yorumlara belirtin ki ben de o konular hakkında videolar çekebileyim arkadaşlar. Ben sizin emrinize amadeyim. Siz ne derseniz o yani. Ben sizin için video çekmeye hazırım arkadaşlar. Onun dışında kendi motovlog kanalımda kendi motorumla yaptığım gazlamalar olur, bir şeyler olur, aksiyonlu olaylar olur. Bunlar hakkında da videolar çekiyor olacağım zaten. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama beğenip destek olursanız, yani beğendiğinizde sonuçta siz bir tık atıyorsunuz ama benim için çok büyük bir faktör. Bu şekilde yeni bir Boraloji videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Boraloji kaçar.
In the thirty-five, been away for days, so we out living life.